Evet, hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu gece değişik bir açılımla yine beraberiz. E, hayat amacınız ne? Hangi meslek size uygun? E, buna bakacağız. Çok değişik bir konu. E, çok sevdiğim bir izleyicimin tavsiyesi. Öpüyorum onu buradan. E, çok teşekkür ediyorum. Şimdi bakalım hayat amacınız e, ne? Hangi mesleğe daha uygunsunuz? Hangi mesleğe daha yatkınsınız? Özellikleriniz neler? Şimdi dört deste hazırladım. Aura Kuvars, tavus kuşu metali, florit ve selenit. Arasında odaklanıp seçin. Ben hiç vakit kaybetmiyorum. Hemen Aura. Ay, Aura Kuvars'ın öyle bir enerjisi var ki elimden uçtu. Aura Kuvars'la başlıyorum. Bakalım. Evet. Ee, meditasyon, yoga, rehberlik işlerine çok uygun. Evet, bakın. İyileştirici bir gücünüz var. Siz şifacı olabilirsiniz. Tıpla uğraşıyor zaten olabilirsiniz. Doktor e, ya da böyle enerji uzmanlığı, biyoenerji, e, işte şifalandırıcı farklı terapiler, reiki. Bunlarla ilgili doğal bir yeteneğiniz var. Meditasyon yaptırıyor olabilirsiniz. Çin tıbbı, akupunktur. Hani böyle bir e, mesleğe çok yatkınsınız. Çünkü içinizde şifacı bir enerji var. Ki zaten bakın taş da kendini atmıştı. Aura Quartz kendini <laughs> atmıştı. Evet, bakın kötü sağlığı şifalandırabiliyorsunuz. Yani hemşirelik gibi bir meslek bile size çok uygun. Sağlık sektöründe çalışabilirsiniz. E, hatta bu en basitinden belki cilt uzmanlığı, işte kozmetik sektörü, belki işte farklı terapiler, e, kür tedavileri, işte hani spalar, sağlık sektörü ya da güzellik sektörü olabilir bunlar. Evet, yani e, bazı şeylerin dengeden çıktığı zamanları iyi biliyorsunuz ve onları dengeye getirebiliyorsunuz. Hatta böyle melankolik ve içe kapanık kişileri tekrar eski düzenine getirme ihtimaliniz de var. Yani ben burada sadece e, tıp sektörü derken hani şey de olabilir, mesela psikoloji, e, bu da olabilir. Ona da çok uygunsunuz. Evet, mesela burada da e, leylek kartı şeyi anlatır. Hani e, yenilik, değişiklikler, insanların hayatlarında geçirdiği farklı dönemeçlerde, farklı süreçlerde yanlarında olabilirsiniz. Yaşam koçluğu, yaşam rehberliği. Siz insanları güzel yönlendirebiliyorsunuz, iyiye yönlendirebiliyorsunuz. Kesinlikle iyileştirici bir gücünüz var.
Evet, insanların geçmiş yaşam sorunlarını şifalandırabiliyorsunuz. Yani geçmiş yaşam deneyimlerinizi çok iyi hatırlayabiliyorsunuz. Ve, e, insanların hani sorunlarını, sıkıntılarını ister geçmiş yaşamla ilgili olsun. Ya sizin biraz psişik özellikleriniz de var. Yani böyle medyumluk, işte geçmiş, e, kişilerle bağlantı kurma, geçmiş yaşamdan kişilerle bağlantı kurma. Bunlara da aslında yatkınsınız. Hani bu özelliklerinizi açığa çıkarmak istersiniz. Ama daha çok dinlenme ve yenilenmeyle alakalı meslekler. Bakın şimdi burada, e, leylek kartı bana şunu da anlattı. Seyahat, eğlence sektörü. Çünkü o da yine rekreasyonel, yani dinlenme ve eğlenmeyle alakalı, yenilenmeyle alakalı. E, mesela turizm, taşımacılık, nakliyat, bu işler de olabilir mesela leyleğin içinde veya dediğim gibi sanki böyle, e, dinlenme derken işte otel, turizm otel veya, e, doktorluk, psikologluk, e, ya da işte dediğim gibi medyumluk, böyle rehberlik gibi işlere çok yatkın olduğunuzu veriyor kartlar. Evet, çünkü diyor ki insanlara hayatta hata yoktur. Her şey bir tecrübedir. Bunu yaşamış bir insan olarak her şeyin tecrübe olduğunu bildiğiniz için daha derin bilgilere ve deneyimlere sahipsiniz insanlardan, diğer insanlardan. Ve siz aynı hatayı ikinci kere yapmıyorsunuz. Yani hayat kitabını okumuş bir insansınız, deneyimlisiniz ve dünyaya farklı gözlerle bakabiliyorsunuz. Aşk konularında da danışmanlık verebileceğinizi söylüyor. Özellikle flört konularında ilişki danışmanlığı, ilişki rehberliği, yaşam koçluğu, hayat rehberliği ee, ve yine bakın tatil kartı, tatil, turizm, otelcilik, ee, bunlarla da alakalı meslekler sizin için çok uygun. E, duygularla alakalı, ilişkilerle alakalı meslekler sizin için çok uygun. İşte dediğim gibi e, psikologluk, ilişki danışmanlığı, terapistlik. Evet, çünkü yani hayatın tadını çıkarmayı öğreteceksiniz insanlara. Yani hayat amacınızın aslında insanlara yaşamdan tad almayı öğretmek olduğunu söylüyor. Ee, ve en basit şeylerde bile sizin zevk bulabildiğinizi, en ufak detaylardan bile kendinize, e, mutluluk çıkarabildiğinizi söylüyor. Her zaman en iyi sonucu umduğunuz, olumlu baktığınızı. Bu yüzden bu yönlere çok yatkın olduğunuzu söylüyor. Evet, ilk deste çok güzel çıktı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hemen gelelim ikiye. İki bakalım bize neler anlatacak. Çok zevkli değil mi ya? Çok beğendim ben bu açılımı. Evet, tavus kuşu metaliyle devam ediyoruz. Hoş geldiniz tavus kuşu.
Anılar, başarı. Hı. Evrak işleri. Evrak işleriyle alakalı bir de liderlik vasıfları. Başarılı olabileceğiniz ve büyüyebileceğiniz her iş alanı sizin için uygun. Ama siz sahada çalışmayı ve aktif çalışmayı daha çok seven insanlarmışsınız. Ya da buna daha uygunsunuz, daha fazla yeteneğiniz var bu alanda. Ee, başarılı olamayacağınız işe girmek istemiyorsunuz ama kısa sürede başarı sağlamak istiyorsunuz. Ve sağlam bir yerde çalışmak istiyorsunuz. Şimdi ben bu desteği seçenlerin memurluk, müdürlük, mühendislik, C E O'luk <laughs> hani bu tip mesleklere, evrak işlerine ve ekonomiyle alakalı mesleklere, kağıt işlerine, evrak işlerine, yazma işlerine daha yatkın olduklarını anladım. Evet, aktif çalışma isteyen işlere daha yatkınlar. Yani aktif bir şekilde kendilerini gösterebilecekleri işlere daha yatkınlar. Ve maddi getirisi olan, yani ekonomiyle ve parayla alakalı işlere bu desteği seçenler. Mimarlık, mühendislik, e, ya da işte ekonomi, bankacılık, e, böyle hesap kitap yapmak, defter tutmak, yazı yazmak, analiz yapmak, analitik zeka, e, gerektiren işlerde daha başarılılar. E, bir de kısa vadeden para kazanmayı daha çok seven kişiler olarak veriyor bu desteği. Yani kısa dönemde yükselmek, büyük başarılar, büyük yollar kat edebileceğiniz işler ve meslekler. İşte mesela, e, başarılı bir kurumda işte üst düzey yöneticilik ya da işte memurluk, bilinen bir kurumda memurluk. Çünkü burada birazcık, e, hani işinizle alakalı da zaten yanlış seçim yapmış olabilirsiniz. Bu size daha uygun. Evet, aslında sizin yaşam amacınız da birazcık da doğaya yardım etmek. Bakın iki üç tane doğa teması, bir, iki, üç, dört tane doğa teması veriyor. Aslında bu kadar analitik veya ofis ortamında çalışıyor dahi olsanız veya çalışmanız dahi gerekse doğal kuruluşlarla bir bağlantınız var ve onlara yardım edi-, edince ya da en basitinden hayvanlara yardım etmek olabilir, doğa dostu temizlik ürünleri kullanmak olabilir, geri dönüştürülebilen atıkları dönüştürmek olabilir. Hani bunları yaptıkça bolluk bereket akacak. Daha kolay yükselebileceksiniz işinizde. Yani hayat amacınızda birazcık da doğaya yardım etmek var. Ya da doğal, e, kuruluşlarda, doğayla, e, ilgilenen kuruluşlarda, Tema Vakfı gibi mesela, ağaçla ilgili, doğayla ilgili, e, Greenpeace vardır biliyorsunuz, uluslararası. Hani böyle kuruluşlarda ücretsiz, belki de gönüllü çalışmak, e, sizin daha başarılı olmanızı sağlayacak.
Evet, e, siz güç gerektiren, e, ve böyle kendinizi ortaya atmayı seven, yani güç gerektiren işlerde daha başarılı olan bir insansınız. Ve risk analizini iyi yapabildiğinizi söylüyor. Yani işte bankacılık, brokerlık, e, borsacılık. Çünkü siz böyle, ım, şeyden çok hoşlanıyorsunuz. Adrenalin. Hani korkusuz bir insan olarak veriyor. Ve küllerinizden yeniden doğabiliyorsunuz. Yani bir işi bırakıp başka bir işe geçebiliyorsunuz. Ve yeni baştan bir işi öğrenebiliyorsunuz. Bu da sizin aslında bu başarı yönünde büyük bir artınız olarak veriyor. Yine doğa temasını veriyor bakın. Burada özellikle, e, eğer buradaki hani destedeki kişi ne yapmak gerektiğini soruyorsa bana, bakın mantar yetiştirmek kendi başına. Yani doğayla ilgili bir şeyler yapmak, hani KOBİ desteği, krediler alıp böyle bir şeyler yetiştiriyorlar ya kendi çapında. Bunu yapıp hesap kitabını belki kendi yapacağınız iş bu olabilir. Hani böyle kendi başına girişimcilik de olabilir bu desteği seçenlere. Veya ekonomi dediğim gibi masa başı işler, mühendislik, mimarlık. E, aklıma daha fazlası gelmiyor. Ben hani memurluk, masa başı iş diyeyim, öyle algılayın siz. Bunlar da çok başarılı olabilir bu desteği seçenler. Ekonomistlik. Evet, hayal gücü. Çünkü sizin, e, sizin en büyük artınız çok geniş bir hayal gücüne sahip olmanız ve yeni gerçeklikler hayal edebiliyorsunuz ve hayallerinizi yaşamaya kendinize izin veriyorsunuz. Sınırsız imkanlar olduğuna inanıyorsunuz. Bu sebepten de önünüz bu başarı ve büyüme için çok açık sizlerin. Yani lider vasıflı insanlar olarak veriyor. Ekonomiden anlayan, matematikten anlayan, kağıt evrak işinden anlayan ve burada girişimci ruhu görüyorum. Kendi işinin başına girişebilecek insanlar olarak veriyor. Yani kendi başına da girişim yapabilir bu tavus kuşu metalini seçenler. Evet, teşekkür ediyorum ikinci deste. Hemen geçelim bakalım. Geçelim bakalım. İyi de para kazanacaklar ha. Güzel yani. Güzel veriyor. Şimdi geldik Florit'e. Florit'i seçenler hoş geldiniz bakalım. Neler varmış sizde? Şurada. Ön kamerada ne var? Benim görüntümü bozuyor. Evet. İnanç, inanmak, inançlar, din, hayaller, kararlar. Bakalım, devam edelim.
Oo. <laughs> Evet. Duygularla alakalı işlerde, duygular, din işleri ve öğretmenlikte çok başarılı olabileceğinizi görüyorum. Şimdi öyle söyleyeyim, öyle anlatayım. Ee, özellikle de, e, bu desteği seçenler rehberlik, rehber öğretmenlik, din adamlığı, din görevliliği, inançlarla alakalı işler, ee, ve sanki böyle insanların hayal kurmasını ve kararlar almasına yardımcı olabileceğiniz işlerde. Yani bu en basitinden gerçekten din adamlarının da yaptığı bir şeydir, öğretmenlerin de yaptığı bir şeydir. Rehberliktir de aynı zamanda. Aslında güzel bir rehbersiniz, güzel bir yol göstericisiniz. Bunu yapabiliyorsunuz çünkü sizin için diyor ki görülmeyen şeyleri görebildiğinizi söylüyor. Şimdi sizde şifa yeteneği var. Öğretmenlik dediğim gibi yapabilirsiniz, rehberlik yapabilirsiniz. Aynı zamanda ben, e, dini inançları da verdiği için din görevliliği, dinle alakalı işler konularında çok başarılı olduğunuzu düşünüyorum. İnsanların karar almasında, hayaller kurmasında, yani işte insanlara bir şeyler öğretebilirsiniz, onların karar almasına yardımcı olup rehberlik yapabilirsiniz. Ve umutsuz oldukları anlarda onlara bir aile ocağı sağlayabiliyorsunuz bakın. Yani bunu da ancak zaten din adamları, öğretmenler, rehberler, psikologlar yapıyor. Hani bu tip işlerde gerçekten, e, sosyal ve insani konularda çok başarılı veriyor bu desteği. Duygular anlamında. Duygular, inançlar, hayaller. Çünkü Kupa Kralı gelmiş. Kupa Kralı da biraz öyle bir karttır. Hani, e, sezgilerin çok güçlü olması. Yani bir kere siz görünmeyen şeyleri görebiliyorsunuz. Sezgileriniz çok kuvvetli. Ve bu tutkularınıza ulaşabilecek potansiyele sahipsiniz ve bunu başkalarına da yayabilecek beceriniz var. Yani insanların hayallerinin peşinden koşmasını sağlayabilirsiniz. Ve burada özellikle bu desteği seçenler güzel sanatlar, el sanatları ve bilimle alakalı işlerde de çok başarılı aslında. Yani bilim adamlığı, tıp, e, dediğim gibi psikologluk, rehberlik yine bunda da veriyor. Veya güzel sanatlar, sanatçılık, e, bir sanat eseri ortaya koymak, yazmak, karalamak, çizmek, hayallerini kağıda ya da besteye ya da işte yazıya dökmek. Bunlar da çok başarılı. Çünkü siz duygu aktarımı yapabiliyorsunuz. Bu desteği net öyle veriyor. Bu deste duygu aktarımı yapabilen bir deste. Ve liberal bir bakış açınız var. Ticarete de çok yatkınsınız. Yani bir şeyler satmak. Bakın bu deste diğer işlere göre Biraz daha farklı geldi. Evet, birinci desteğiyle benziyor rehberlik konusunda ama bu deste daha çok, o deste şifa üzerineydi. Bu deste bunu yapıp satmak üzerine. Anlatabiliyor muyum? Bir sanat eseri yapıp satmak, inançla alakalı kitaplar yazıp satmak, e, ne bileyim bir sanat eseri hazırlayıp satmak, beste yapıp satmak. Hani böyle bir e, durumu var. Ve duygularını çok güzel açığa dökebilen bir deste olarak veriyor. Bu arada alkol düşkünlüğü olabilir bu desteği seçenlerin. Ee, bu hayatı bir yolculuk olarak gören insanlar olarak veriyor size. Ve gezmeyi, seyahat etmeyi seven insanlar olarak görüyor. O yüzden yine bu destede de birazcık böyle e, turizm veya yolla, yolculukla alakalı işler de olabilir. Ve Ee, sizin aslında yüksek eğitimi olan, iyi yetiştirilmiş, güçlü karakterli bir insan ve mesafeli bir insan olduğunuzu ve e, işinizi bir noktadan sonra hayatınızda değiştireceğinizi söylüyor. Ve sanki siz bu anlattığım mesleklerden birine yöneleceksiniz. Şu anda bu meslekleri icra etmiyorsunuz. Hatta böyle resmi bir kuruluşta üniforma giyip çalışıyor olabilirsiniz. Ya da işte kendi okuduğunuz mesleği icra ediyor olabilirsiniz. Bir noktadan sonra bu işlere döneceksiniz. Onu da söyleyeyim. Büyük bir değişim yaşanacak kariyerinizde. Evet. Çünkü sizin bakın iki yeteneğiniz var. Bir aydınlık yeteneğiniz, bir karanlık yeteneğiniz, tamam mı? Aydınlık yeteneğiniz olarak gördüğünüz yetenek belki de şu anda eğitim aldığınız ve ya da işte sürdürdüğünüz şu anki işiniz. Karanlık yeteneğiniz de bu içinizde sakladığınız duygular. Ve siz bunun farkına varacaksınız. Hani benim sevmediğim bu yeteneklerim ya da üstünü yıllarca örttüğüm, karanlıkta sakladığım bu yeteneklerim de önemli. Ve iki kutbu birleştireceksiniz. Sizin hayat amacınızda böyle bir durum var. Siz bir noktadan sonra kariyer değiştiriyorsunuz. Evet. İkinci deste dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum size de. Umarım hayrınıza olsun. Evet, bakalım. Geldik üçe. Selenit. Evet, Selenitçiler hoş geldiniz. Selenitçiler. Bakalım neler çıkacak sizden. Çok eğlenceli bir konu oldu. Evet. Risk almak, insanları yönlendirmek ya da yönlendirilen kişi. Çaresiz. Ev. Değnek kralı. Korkular.
Bir kere şöyle söyleyeyim, bu desteği seçenlerin kafası çok karışık. Çünkü aileden birinin yönlendirmesi içerisinde kalıyorlar. Ee, ve hiçbir zaman ya kendi istedikleri gibi, e, bir eğitim alamamışlar ya hiçbir zaman kendi istedikleri iş alanında çalışamamışlar. Hep birinin, e, kuklası gibi hissetmiş olabilirler. Aslında tiyatro ve görsel sanatlara çok yatkınlar. Sinema, T V, televizyon, reklamcılık. Ama bunu bir türlü kabullendiremedikleri için, özellikle de bir baba figürüne kabullendiremedikleri için çok kendilerini, e, hani yardımsız ve çaresiz hissettirmişler. Evde birisi buna engel oluyor. Ama aslında sizin hayat amacınız sahnede olmayı ya da ekranda olmayı içeriyor olabilir. Eee, ve siz aslında eğlence sektörüyle de çok haşır neşir olmak isteyen bir insansınız. Ama bunu sürekli baskılıyorsunuz ve, e, yaşam enerjiniz de tıkanıyor. Yani hayatınızda şu an kendinizi zaten yaşıyor gibi hissetmiyorsunuz. Üçüncü çakrada blokaj verdi ki e, solar plexus çakrası dediğimiz çakrada bütün yaşam enerjimiz vardır. Onu baskıladığımız zaman yaşam enerjimiz, hayat ışığımız da söner ve mutsuz, olumsuz duygular hissederiz içten içe. Burada gerçekten sizin aslında ünlü bir <laughs> insan olabileceğinizi, fakat insanlar ne der korkusuyla, e, ya da işte bir, e, evdeki figürden korkma durumundan dolayı, e, bir türlü, e, bu isteğinizi dile getiremediğinizi ya da belki de farklı bir eğitim almak durumunda kaldığınızı veriyor. E, bu desteği seçenler çalışmak zorunda olmayan insanlar olabilir. Burada yani çalışıyormuş enerjisi vermedi bana. Asil bir aileden geliyor, maddi durumu iyi olan bir, e, ailenin çocuğu olabilirsiniz. Bu yüzden çalışmanız beklenmiyor olabilir ya da onların istediği şekilde hayatınıza yön veriyor olabilirsiniz. E, aslında ayrıntılara önem veren objektif bir insansınız ve aslında çok etkileyici bir dış görünüşüne sahipsiniz. Yani sizin birazcık ekran yıldızı <laughs> olmanız gerektiği de buradan geliyor. Ama işte insanlar ne der, işte ben ne yaparım gibi korkular sizin önünüzü hep tıkamış bu zamana kadar. Ya da ailem ne der, başkaları ne der. Ama sizin büyük bir tutkunuz var ve bu tutkunuz sanki bu yaşam amacınızı gerçekleştirdiğinizde açığa çıkacak ve sizi aslında heyecanlandıran bu işi yapmak sizin ha- hayat amacınız.
E, hayatınızı alevlendirin diyor. Böylelikle sizin bu kaybolan hayat ışığınız ya da baskıladığınız hayat enerjisi yükselecek, enerji seviyeleriniz yükselecek vücudunuzdaki. Ve bütün olmak, yani hareketlerini senin için doğru olana ilişkin değerlerine ve içsel zekana uyacak şekilde ayarla. Yani başkalarının doğrularını kendi doğrun gibi kabul etmek zorunda değilsin diyor. Yani size belki de bu zamana kadar işte bu işi sen yapamazsın, bu iş zaten, e, iyi bir iş değil gibi empoze edilmiş olabilir ama sizin kendi doğrularınıza ve değer yargılarınıza sahip çıkmanız gerekiyor. Burada ciddi anlamda kendini yabana atan ya da başkaları için farklı yollar seçen bir insan olarak gösteriyor size. Ve bu tamamen hani sizle de alakalı değil. Bir önceki destede kendisiyle alakalı bir kariyer seçimi vardı. Bu destede siz başkaları için yolunuzu değiştiriyorsunuz. Evet, sizin hep bir hayaliniz var ve bu hayalinizi hep yarıda kesiyorsunuz. Sizin, e, bu arada pembe panjurlu ev hayaliniz olabilir ya da yüksek bir, e, statüde yaşamak, böyle kule tarzı bir yerde yaşamak istiyor olabilirsiniz ya da işte ünlü olmak. E, ama bu inancınızı hiç kaybetmiyorsunuz. İşte bu inanç, içinizdeki bu inanç buradan geliyor. Bastırıyorsunuz çünkü. Ve gerçekten, e, hani burada özellikle de iyileşmeyle alakalı, arınmayla alakalı işlerde de iyi olduğunuzu veriyor. Yani terapi, bunda da mesela yani şifa enerjisi taşıyan bir insansınız ama kendinizi baskılıyorsunuz. Bu arada bazı bağımlılıklarınız da olabilir. O da hep başkalarının yönlendirmesinden dolayı açığa çıkıyor. Çünkü hayat amacınızda biraz böyle tanınmak, mükemmel bir dünyanın insanı olarak kendini hissetmek istemek var ve bunu sanki erteliyorsunuz ya da önlüyorsunuz ve bu da sizi bazı bağımlılıklara sürüklüyor olabilir diyor bu deste. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.